E, tıp fakültesi hakkında bilgi vermek gerekirse, öncelikle e, tıp fakültesi tabii ki herkesin rüyası. Ama e, tıp fakültesi seçip seçmemek konusunda karar vermek yerine öncelikle hekimlik e, konusunda karar kılmalı öğrenciler diye düşünüyorum. E, çünkü hekimlik e, tabii ki dünyanın en eski ve en saygın mesleklerinden olmakla birlikte e, çok fazla zorluğu da beraberinde getiriyor. Hekimlik e, mesleğini diğer mesleklerden ayıran en önemli şeylerden biri de bunun e, fakülteyle, e, fakültede aldığımız eğitimle sınırlı kalmaması. E, hekimlik hayatına girdiğiniz zaman hani hayatı demeyi tercih ediyoruz biz eğitimi yerine. E, çünkü tamamen hayatınız değişiyor. Bu artık bir yaşam tarzı oluyor sizin için. E, çünkü insan yaşamını, insanı düşünme, insanı önemseme yeteneğini de, e, becerisini de burada kazanıyorsunuz. Bu yüzden artık hani e, herhangi bir insana, e, bütün görüşlerinden, bütün e, mensup olduğu herhangi şeylerden farklı sadece insan gözüyle bakma e, erdemini de edinmiş oluyorsunuz. E, öncelikle öğrencilerin bunu farkında olmalarının gerekli olduğunu düşünüyorum. E, tıp fakültesi eğitimine biraz değinecek olursak, e, tabii ki tıp fakültesi eğitimi kolay bir süreç değil, e, zor bir süreç. E, bunun için e, fiziki olduğu kadar psikolojik açıdan da hazır olarak buraya gelmemiz gerekiyor. E, dönem bir, e, yani biz eğitimi aslında temel bilim, klinik bilim ve internlük olarak ayırabiliriz tıp fakültesinde. E, temel bilimler ilk üç yılı kapsıyor. E, bu ilk üç yılda biz dönem birde henüz hiçbir şey bilmeden bir lise öğrencisi olarak buraya geliyoruz tabii ki. E, açıkçası ben de böyle geldim. Hani tıp fakültesinin içeriğini e, nedir ne değildir. Tabii ki doktorluk etrafımızda herkesin e, gördüğü bir şey olduğu için az buçuk bilgimiz vardı. Ama tıp eğitimi hakkında çok bilgimiz yoktu. Açıkçası ben e, bu kadar zorlayıcı ve geliştirici aynı zamanda bir süreç olduğunu düşünmüyordum. E, dönem bir e, beyaz önlük giyme töreniyle başlıyor. Aslında e, Hacettepe'de dahil olmak üzere tüm tıp fakültelerinde yapıldığını biz biliyoruz. E, bunun amacı da yine öğrencilere herhangi bir fakülte değil de hekimlik hayatına adım attıklarını, artık bunun bir hayat tarzı değişikliği olduğunu ilk günden idrak etmelerini sağlamak. E, hekimlik andının bir benzeri bir e, and burada yine içiyoruz. E, and veriyoruz hocalarımız eşliğinde ve tecrübeli hocalarımız daha ilk günden bize e, çeşitli kurallarını, bu mesleğin inceliklerini anlatmaya başlıyorlar.
Hastaneye e, girişimiz aslında hani istediğiniz zaman girebilirsiniz ilk üç senede özellikle. Ama esas olarak hastaneye adım atmanız dönem dörtte, yani dördüncü sınıfla beraber başlıyor. İlk başta o zaman bu dört ana e, klinik bölümlere başlıyorsunuz. Bunlar dahiliye dediğimiz iç hastalıkları, e, pediatri dediğimiz çocuk hastalıkları, genel cerrahi dediğimiz ve kadın doğum, kadın ve doğum hastalıkları dediğimiz e, bölümler var. Bu bölümlerde ilk başta kliniğe adım atıyorsunuz. Yani hastaneye adım atıyorsunuz. Bu adım atma ilk başta e, Bu hastaneyle ilgili derslerle başlıyor. Daha sonradan biraz daha hastalarla e, iletişime geçmeye başlıyorsunuz.
Benim e, açıkçası tıp fakültesi hayatım boyunca e, gözlemlediğim, okuduğum, gidip gördüğüm yerlerden en büyük hissettiğim şey şu. E, tıp eğitimi veya e, hekimlik şu yöne doğru gidiyor. Aslında sağlık genel olarak e, tanımlandığında genel bir iyilik hali olarak görülüyor. Biz sadece hastalıkları tedavi etmiyoruz. E, aynı biz insanları tedavi ediyoruz. İnsanlar burada hastalıklarından tedavi olmuş şekilde ayrılsalar bile bazen gerçekten sağlıklı ya da mutlu olarak ayrılamayabiliyorlar. Bence tıbbın gittiği yer insanları bir bütün olarak, bir insan olarak düşünüp o şekilde tedavi etmek yönünde. Bu yüzden şöyle düşünüyorum. Bun, daha ileriki dönemlerde hem tıp fakültesi eğitiminde hem mezuniyet sonrası eğitimde daha çok insanları anlamak, onlarla iletişim kurmak yönünde daha fazla eğitim verilecek ve tıp böyle bir yöne doğru gidecek. Bunun dışında tabii ki hani teknolojinin gelişmesiyle birlikte ve tıbbın her alanının daha ve daha fazla özelleşmesiyle birlikte artık hastalıkları daha iyi anlamaya başlıyoruz. Ve yeni bir hastalığı anladıkça veya bir hastalığın mekanizmasını anladıkça daha da yeni sorular geliyor. Daha da araştırmaya devam ediyoruz bu yüzden. Bu yüzden hani gelecekte bir hastalık anlaşılsa bile, şu anda tedavisi olmayan bir hastalığa çare bulunsa bile ben soruların bitmeyeceğini, sürekli tıbbın yeni e, sorular soran ve bu doğru bilgiyi arayan bir bilim dalı olmaya devam edeceğini düşünüyorum.